Cumartesi akşam BursaRay sabaha kadar çalışıyor. Cumartesi akşam yirmi dört saat hizmet veriyoruz. Bizim sistemimiz gereği onların bakıma alınması gerekiyor hafta içinde. Ve diğer günlerde de yine saat ikiye kadar Bursaray'a paralel otobüslerle hizmet veriyoruz.
Bence daha iyi hafta sonları olması.
Belli bir saatten sonra ulaşım sıkıntısı olduğundan dolayı doğru bir uygulama olmuş.
Evet abi, biz geceleri antrenmanlara gidiyoruz. Onun için bizim için çok iyi olacak.
Güzel bir şey gece çalışanlar için.
Bizim için güzel bir şey. Yani gece dışarıda olduğumuz sürece toplu taşımayı kullanırız.